Para, adeta bir din gibi görülen parasal sistem, dünya üzerinde en az sorgulanan inanç biçimlerinden biri. Paranın nasıl yaratıldığı, hangi politikalarla yönetildiği ve gerçekte insanları nasıl etkilediği, toplumun büyük bölümünün kayıtsız kaldığı meseleler. En yoksuldan en dindara kadar hiç kimse gelecek olan fazladan paraya hayır demeyecektir. Fakat aslında kazanan sadece bir avuç insan. Dünya nüfusunun %50'si günde 2 dolardan daha az gelir elde edip, her gün 34 bin çocuk açlık, yetersiz sağlık hizmeti nedeniyle hayatını kaybederken biz, evet, sen, ben ve diğerleri hepimiz aslında sürekli bir borç batağında daha derine iniyoruz. Bunun farkında olsak da olmasak da. 2005 yılında Amerika'da bir kitap yazıldı ve o gün dünya gündemine tam anlamıyla bomba gibi oturdu. İsmi Bir Ekonomik Tetikçinin İtirafları. Yazar John Perkins. Yıllarca Amerika adına ekonomik tetikçi olarak çalıştı ve kitabında anlattıkları kan donduruyor. Bazı satırları dinleyince yaptığı işin ne olduğunu, bizi ve bütün insanlığı neden ilgilendirdiğini daha iyi anlayacağız. İşte kitaptan bölümler. Kendi otomobilini üretemeyen ülkeye borç verip otobanlar yaptırırız. Sonra onlara araba satarız. Araba satmak yetmez. Yedek parça, bakım, onarım servisleri arabadan daha çok para kazandırır. Eğer paraları yoksa ülkelerindeki bankaları satın alır ve onlara bankalardan kredi dağıtırız. Verdiğimiz kredilerle halk, araba gibi bize ait ürünleri satın alırlar. Bu sayede ülke sürekli para kaybettiği için bizden, yani Amerika'dan ya da bize ait diğer uluslararası kuruluşlardan borç almak zorunda kalır. Ama bu borç asla onların kasasına girmez. Vereceğimiz parayı o ülkede faaliyet gösteren şirketlerimiz aracılığıyla işletmelerine müsaade ederiz. Ve bu şirketler ülkeye sanayi alanları, hava yolları ve birçok işletme açarak ülke ekonomisinin geçici rahatlamasına neden olurken uzun vadede büyük paralar kaybetmelerine zemin hazırlayacaktır. Bizim şirketlerimiz kazanırken o ülkedeki bazı firmalar da düşük de olsa sayemizde kar elde ederler. Bu süre zarfında o ülkenin ekonomisi rakamlarda büyümüş gözükür. Fakat bu rakamlarda dönen para her zaman için bizim kendi şirketlerimize ait olan paradır. Yani o ülkenin insanları refaha kavuştuk sanırken aslında ödenmesi imkansız derin borçlara batmışlar demektir.
Bu durumda da görev benim gibilere düşer. Yani ekonomik tetikçilere. Ekonomik tetikçilerimiz o ülkeye giderler ve derler ki, bize çok borcunuz var ve ödeyemiyorsunuz. O zaman bize petrolünüzü ucuzdan verin, doğalgazınızı verin ya da kendinize ait olan fabrika ve büyük şirketleri bize ucuza satın. Askeri üslerimize yer gösterin. Askerlerimiz herhangi bir ülkede savaşa girecekse siz de bize destek olun. Elektrik, su, kanalizasyon sistemlerinizi özelleştirin ve onları Amerikan şirketlerine satın. Bu satışlardan elde edilen gelirle refaha kavuştuklarını sanan o ülke insanlarının, çocuklarının hakkı olan mal varlıkları ve paraları Amerikan kasasına girmeye başlamıştır bile. Ve dönüşü olmaz bir fakirliğe doğru ilerlediklerinin farkında dahi olamazlar. İşte bu, Amerikan iş gücünün dünyaya kurduğu hakimiyetin temelini oluşturuyor. Tüm bunlar gerçekleştikten sonra ne istersek yapmak zorundalar. Eğer hala anlamadıysanız küçük bir örnekle şunu açıklayalım. Örnekteki ülkemiz Dubai olsun. Dubai'nin en önemli kazançlarından biri turizmden geliyor. Ve bildikleri bir şey var ki uluslararası uçak piyasası ve turizm acentalarının hepsi Amerikalılara ya da İsraillilere ait. Eğer Dubai, Amerika ve İsrail'i dinlemezse onlara dünyanın hiçbir yerinden tek bir turist dahi göndermezler. Yapmaları gereken tek şey uluslararası turizm acentalarının o yılki tatil listesinden Dubai'nin adını çıkarmak olur. Ve işte koca bir ülkenin turizm sektörü bir anda çökmüş demektir. Bunlar yöntemlerinin sadece küçük bir bölümü. Yazar sözlerine şöyle devam ediyor. Bir ülkenin üretim merkezlerini ele geçirmek bizim için kolay bir iş. Oraya parasal sistemi yerleştirdikten sonra ki dünyanın neredeyse tamamında aynı parasal sistem işliyor, bu sistemde insanın insana güveni kaybolmak zorunda. Örneğin bir emlakçının şöyle dediğini düşünelim. Elimde tam size göre bir ev var. Siz buna inanır mısınız? Tabii ki hayır. Veya bir doktor size böbreğinizi almak zorundayım dediğinde aklınızda şu soru oluşmuyor mu? Bunu gerçekten benim iyiliğim için mi yapıyor, yoksa böbreğimi alıp satacak mı? Parasal sistemde insanın insana güvenmesi gerçekten zordur.
Bir ayakkabıcıya gittiğinizde eğer o ayakkabıcı size "Bendeki ayakkabı tam size uygun" demek yerine "Yan dükkanda daha iyisini bulabilirsiniz" derse bu işte fazla tutunamaz. Etik davranması, insani davranması işe yaramaz ve kendisine zarar verir. Yani burada sistemin düşündüğü kişi siz değilsiniz. Üreticiler insanları önemser derseniz yalan söylemiş olursunuz. Kısaca sistem insanların iyiliğine hizmet etmek için tasarlanmamıştır. İşte böyle bir dünyada yoksulluk zenginlerin en çok ihtiyaç duyduğu şey. Bu nedenle fakirlerin yükselmesini beklemeyin. Çünkü özellikle Amerikan merkezli şirketlerin zenginleşmesi için birilerinin de daha fakir olması gerekiyor. Toplumun büyük bölümü fakir olmazsa kim işçi olacak? Kim patronların altındaki kişiler olacak? Örneğin bir Magnum dondurmayı ele alalım ve geçen seneki fiyatı 3 lirayken bu sene 4 lira olduğunu kabul edelim. Söyleyeceğiniz ilk söz Magnum ne kadar pahalılaşmış olacak. Aslında buradaki olay tam tersi. Yani Magnum pahalılaşmadı. Sizin paranız değer kaybetti. Geçen sene 3 tane 1 lira Magnum almanıza yeterken şu anda 4 tane 1 lira ancak bunu karşılayabiliyor. Paranızın bu şekilde değer kaybetmesi diğer ülkeler için avantaj demektir. Çünkü sizin paranız değer kaybederken terazinin diğer tarafındaki para birimleri değerini arttırmış olacak.